Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle e, yıllardır denediğim bir pizza tarifi paylaşacağım. E, gerçekten dışarıdaki pizzaları aratmayan bir tarif. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. Şimdi burada e, iki su bardağı su, yani ikinci su bardağın biraz bir parmak eksik olabilir su bardağı, ılık su. Normal bildiğimiz iki yüz mililitrelik bardaklardan ve bir tatlı kaşığı da toz kuru maya kattım. Bir tatlı kaşığı. Yine bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz. Ben şöyle biraz az koyayım. Hı. Bunu bir on dakika bu şekilde dinlendireceğiz. Daha sonra e, un katacağız ve altı yemek kaşığı yağ katıp yoğuracağız. Evet, şimdi on dakika dinlendirdik. on dakika dinlendirdikten sonra altı yemek kaşığı sıvı yağ katıyorum. Ve burada toplamda altı su bardağı un var. Yine iki yüz mililitrelik su bardaklarından. E tabi bunu kontrollü eklemenizde fayda var. E, şimdi bunu e, yoğuracağım ben. Böyle e, yani poğaça hamurundan biraz daha sert olabilir e, hamuru. Yoğurduktan sonra e, tepsiye dizip üzerine malzemeleri yerleştireceğim. Hamurumuzu yoğurdum. Ee, dediğim gibi poğaça e, hamurundan biraz daha, çok az daha sert olabilir. Bunu ince bir şekilde açıyoruz. Çünkü pizza hamurunun ince olması, yani bizim tercihimiz ince olmasından yana. Daha sonra hamurumuzu e, el yardımıyla da merdaneyle de açabilirsiniz. Ben biraz merdaneyle açtım. Daha sonra tepside e, elimle yaydım. Şimdi çok kabarmaması için böyle çatal batırıyoruz. Dediğim gibi çok kabarmasını, kalın olmasını istemiyoruz biz hamurun. Böyle yapınca hava alacağı için çok da çok kabarmayacak. Daha sonra burada e, salçalı sosumuz var. Burada e, hemen hemen iki yemek kaşığı ya da bir buçuk yemek kaşığı normal domates salçamız var. Biber salçamız varsa onu da ekleyebilirsiniz. Biraz sıvı yağımız var. Ben biraz da kekik ekledim. E, siz tabi tercihe göre ekleyemeyebilirsiniz.
Ee, daha sonra bunu ben iki te, bu ölçüden yaptığım ölçüden ayrıca iki tepsi e, çıkıyor. İki tepsi pizza çıkıyor. Ee, ben şimdi bunu yapacağım. Bunu şimdi hamurumuzun üzerine güzelce sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde, kenarlarını da özellikle gelecek şekilde güzelce kaşık yardımıyla, el yardımıyla yayabilirsiniz. Ya biz bu tarifi keşfettikten sonra dışarıdan asla pizza almıyoruz. Çünkü dışarıdaki pizzaları gerçekten aratmıyor. Evinizdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir fast food ürünü diyebiliriz. Şimdi güzelce her tarafına salçalı sostan sürdüm. Daha sonra kaşarımız var burada. Yaklaşık iki yüz elli gram diyebilirim. iki yüz elli gram kadar kaşarımız var. Bunu her yerine eşit bir şekilde dökmeye çalışıyoruz. Evet. Tabii pizzada kaşar çok önemli. Çünkü böyle pizzanın sünmesi için. Evet. Daha sonra burada iki adet domatesim var. Bunu da her yerine dağıttıktan sonra, tabii malzemelerin çokluğu sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Ama buna iki domates iki tepsi için yeterli oluyor. Daha sonra burada biberimiz ve e, mantarımız var. Mantar da yine tercihe bağlı. Biberimizi döküyoruz. Daha sonra mantarımızı.
Aslında mantar e, pizzada çok e, tadını çok belli etmediği için mantar yemeyen çocuklarınız için bunu deneyebilirsiniz. Çünkü benim çocuklarım da yemiyordu. Şu anda seviyorlar. Severek yiyorlar. Çünkü çoğu zaman mantar olduğunu fark etmiyorlar. Daha sonra burada sucuk ve sosisimiz. Siz tabi salam ya da diğer katmak istediğiniz şeyleri katabilirsiniz. Yani pizzanın malzemesi açıkçası tercih meselesi. Çünkü bazıları hiç sucuk ya da sosis bu tarz şeyler katmadan sadece sebzeli olarak da yapabiliyorlar.
Ama bizim tarifimiz bu.
Evet, bizim tarifimiz bu. Hem şey sebzeli hem sucuk, sosis. Çok da lezzetli oluyor. Kesinlikle deneyin. Denerseniz e, yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Ee, burada da yine mısır ve yeşil dolma zeytinimiz var. Aslında siyah zeytin de katabilirsiniz ama biz bugün onu katmıyoruz. Evet. E, fırında tabii fırınlar, fırınların pişme şeyleri çok değişik olduğu için fırınınızı kendiniz ayarlayın. Ben bunu yaklaşık yüz seksen derecede pişiriyorum. Yani böyle çok da kurumasın. Çünkü o zaman e, kaşar sünmüyor. Kaşarın tabii pizzada uzaması önemli bir tercih. Evet. Pizzamız hazır. Şimdi fırına gidecek. Ee, inşallah piştikten sonraki görüntüsünü de paylaşırız. Ee, beğenirseniz, e, yaparsanız. Evet, e, pizzamızı fırına atacağız. E, fırınımızın ayarı, e, tabii benim fırınım biraz eski bir fırın. Şimdi dijitaller falan çıktı. Ben yüz seksen dereceye e, getirdim. Daha sonra fanlı, alt üstü fanlı pişiriyorum ve işte süresini de siz ayarlayabilirsiniz. Evet. Piştiğinde görüşmek üzere. Arkadaşlar pizzamız pişti. Şimdi fırından çıkardık. Son hali bu olacak. Bize afiyet olsun. Umarım siz de denersiniz. E, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. E, kanalımıza abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.